Kıymetli arkadaşlar, dinler tarihinde Hristiyanlık ve Hristiyanlığın temel mezhepleri Katoliklik. Şimdi Katolikler evrensel anlamına gelen, kavramsal olarak Katoliklik evrensellik demek. Evrensel anlamına geliyor. Ruhani lideri Papa. Yanılmaz otorite, günahsız ve masum olarak kabul ediliyor. Merkezi Vatikan. Şimdi Papa Petrus'un halefi olarak görülüyor ve Hz. İsa'nın vekili olarak kabul ediliyor. Kutsal ruhun baba ve oğuldan ortaya çıktığına inanırlar. Ortodokslar ise, burası önemli, babadan çıktığına inanırlar. Aradaki fark bu. İsa'nın iki tabiatı vardır. Bu düşünce de Katoliklerin önemli düşüncelerindendir. Hz. Meryem'in günahsız olduğuna inanırlar. İnsan günahkar doğar, vaftiz edilir. Boşandıktan sonra Katoliklere göre evlenmek zina sayılıyor arkadaşlar. 21 konsil ve 7 sakramenti tamamını kabul ederler. İlginçtir. Katoliklere göre Cuma günü İsa çarmıha gerildiği inancından dolayı et ve tereyağı yemezler. Ortodokslar, aradaki farklara bakacağız. Doğru düşünce anlamına geliyor. Papa'nın otoritesi ve üstünlüğü, yanılmaz olduğu otoritesi ve hegemonyası kabul edilmiyor. Ekümenik olarak ilk 7 konsil kabul ediliyor arkadaşlar Ortodokslara göre. Ve kilise hata yapabilir düşüncesi var. İkonlara önem verilir. Ruhani lider baş patriktir. Piskopos yani merkez İstanbul. İbadet her ülkenin kendisi diliyle yapılabilir. Biz Katolik ve Ortodoks ayrışmasına, zıtlaşmasına, çekişmesine sikizma diyoruz. Ve Protestan. Luther ve arkadaşları tarafından ortaya atılan, Luther ve arkadaşlarının otoriteyi protesto etmeleri sonucu ortaya çıkmış Katolik düşünceyi temelinden reddeden, sadece teslis olduğu gibi kabul ediliyor. Üç sola inancı var. Sadece kitap, iman ve lütuf. Ruhani lider yok. Dolayısıyla ruhban sınıfı yok. Cemaat içinde papaz seçilir. Günahları kilise değil Tanrı bağışlar inancı var. İkonlar reddediliyor. Teslisi olduğu gibi kabul ederler. Evangelik, bu kavram önemli. Evangelik Kilisesi Protestan faaliyetlerini yürüten grubun ismidir arkadaşlar. Evet, bizler bu dersimizde temel başlarda, temel taşlarda, temel inanışlarda bir takım Hristiyanlıkla alakalı, Hristiyanlığın mezhepleriyle alakalı ön bilgiler verdik. Tabii ki de bunları soru çözümlemeleriyle daha da pekiştireceğiz. Derslerimiz devam edecek.